Merhaba arkadaşlar.
Çağır hele bak bu yerde
Antalya'dan Fethiye'ye gidiyorum.
Göze kaşa ben ki kurban.
Aracım 10.000 kilometre
Sana ben ezelden
ulaştı.
Bir çağır hele
Bu zaman zarfı içerisinde
kara göze kaşa
aracımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Araç gayet güzel, memnunum.
Aşkından söylemiyorum çok özledim.
Büyük problemlerimiz oluşmadı.
Hasretin ağır gel de kurtar. Ben inanırım bu
Aracım şu an 100 kilometrede 6.4 yakıyor. Bilmiyorum şu an ekranda görüyor musunuz? Büyük bir ihtimal görüyorsunuzdur.
Ezelden geldim bir çağır hele bak bu yerde.
Aşırı derecede seri araç kullanan birisi değilim. Normal kilometre hızım 100 ila 120 kilometre arasında. Genel kullanım bu şekilde. Arkadaşlar 6.4 yakıtım görüyorsunuz ekranda. Genel olarak araçtan bahsetmek istersem şu an 100 kilometreye yakın bir hızım var. Araçta herhangi bir rüzgar sesi ya da buna benzer sesler çok fazla net almıyorum. Motor sesini zaten çok fazla hissetmiyorsunuz. Ben aracımdan gerçekten memnunum. Araç vermiş olduğum paranın değerini bana fazlasıyla geri veriyor. Şanzıman ve motor uyumsuzluğundan bahseden bazı arkadaşlarım var. Haklı olabilirler. Ama ben bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı söylüyorum. Çünkü aracım ve şanzımanım, motor ve şanzımanın uyumsuzluğunu çok fazla yaşamıyorum.
2025'te İngilizceni bir arkadaşınla birlikte geliştirmek ister misin?
Hatta şöyle bir şey, neredeyse vites geçişlerini dahi hissetmiyorsunuz.
Open English'te şu an %60 indirimle ek 2 artı fırsatı var. Bu çifte fırsatla bir üyelik alırsan ikinci üyelik hediye. İster fiyatını düşür, ister hediye edersin ve herkes ayrı ayrı kendi üyeliğiyle seviyesine uygun şekilde 7/24 İngilizce pratik yapar.
Şu an normal modda aracımı kullanıyorum. Bilenler bilir, Antalya Söğüt'e kadar genelde hep rampa çıkıyorsun.
Şimdi Open English'teki bu çifte fırsatla İngilizce geliştirme yolculuğuna başlamak için formu doldur ve
Bu rampada ben aracımı spor moda alıyorum. O şekilde rampalarda çıkış yapıyorum. Normal seyir halinde, normal yollarda, rampanın olmadığı yerlerde normal moda alıyorum aracımı.
Araç benim bütün ihtiyaçlarıma cevap veriyor. Ben gerçekten bu konuda aracımdan çok memnunum arkadaşlar. Emin olun sizlere de tavsiye ediyorum. Almak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. SWM veya SWM ne derseniz deyin. Benim babamın arabası veya babamın firması değil. Ama ve lakin ben kullanımı söylüyorum. Şu an arabam 10.986 bin kilometrede. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ufak tefek küçük problemler oluşmuştur ama bunlar servis çözmüştür. Çünkü yeni bir araç, mutlaka bunlar olacaktır. Ama genel olarak araçtan gerçekten memnunum. Alma niyetinde olan arkadaşlarımıza tavsiyemdir. Kesinlikle tavsiyem. Almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sizin paranızın hakkını fazlasıyla verdiğini düşünüyorum. Arkadaşlar, normalde bu araçlar 10 litre yaktığı, 9 litre yaktığı söyleniyor. Ama ben 6.4 litre yakıyorum arkadaşlar. Emin olun, bak burada da şu an görüyorsunuz bunu. Bu videoyu çekme sebebim tavsiye amaçlıdır. Başka herhangi bir niyetim yoktur. Memnun olduğumu dile getiriyorum. Sizlere de bu konuda bir yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için.